Arkadaşlar merhaba, İsviçre'den bol bol selamlar. Arkadaşlar bugün cumartesi. Biliyorum bu sabah bir video yükledim. Baumarkt'a gittim. Orada size fiyatları gösterdim. Seyretmediyseniz seyredin. Şimdi yoldayım arkadaşlar. Ee, öğlenden sonra iş arabasını komple malzemeyi indirdim. Bir daha yükledim. Neden? Ee, hoşuma gitmemişti ilk sefer yükleme metodum. Şimdi galiba daha iyi oldu gibi. İşimi bitirdim. Evdeki işleri de bitirdim. Çeşmeyi tamir ettim. Ee, lamba açılma yerini Almanca şalter diyorlar. Onu değiştirdim. Şimdi arabaya oturdum. Dedim bir tur atayım. Görüyorsunuz dağlara tepelere geldim. Size bu görünüşleri göstermek istiyorum. Türkiye'den, Avrupa'dan İsviçre'nin dağlarını, tepelerini görün, seyredin. Bugün hava açtı, güneşe doğru da gidiyoruz. Hep zaten şansım yok benim. Ben devamlı güneş karşımda. Hiç arkamda olmaz. Türkiye'ye giderken Sıla yolunda da öyle oluyor. Görüyorsunuz dağın tepesine yavaş yavaş çıkıyorum. Kar da yavaş yavaş çoğalmaya başlıyor. Bu İsviçrelilerin de bisiklet kullanması bitmez kardeşim. beş metre kar olsun adam bisikletten inmez ya. Vallahi ne cins insanlar bunlar ya. Buralarda da bayağı kar var ha. Bakın dağlara tepelere bakın arkadaşlar. Manzara süper. Yani bakmaya değmez, kapatmayın. Biraz sonra bir yüksek yere çıkacağım. Oradan size Alp dağlarını göstereceğim. Yani beklemeniz, beklemenize değer. Sol tarafımda Alp dağları gözüküyor. Buradan şimdi size gösteremeyeceğim ama biraz sonra buradan şimdi inip öbür taraftan yüksek bir yere çıkacağım. Ondan sonra daha iyi göreceksiniz. Videoyu kapatmayayım, seyredin. Ya bu yol da bayağı uzadı ha. Yoksa yanlış mı gittim ben ya?
Bayağı virajlı yollar buraları. Ama gördüğünüz gibi trafik yok gibi bir şey. Biraz evvel arkamda bir kadın geliyordu. Herhalde tabakhaneye tabak yetiştirmesi lazım. Kıçıma gelmiş, girmiş. Bir fren yapsam patlatacak arkadan, ondan sonra uğraş dur. Hiç sevmediğim şey arkadaşlar. Hiç sevmediğim şey. Kopf, das ist falsch. Murat, du bist auf der falschen Seite. Burası doğru değil ya. Ben yanlış yolu geldim. Wolftegg dedi. Tamam, Wolftegg. Ama Wolftegg bu kadar uzak mıydı ya? Dur bakayım, şimdi belli olur. Buradan şimdi bir yere iniyoruz ama. Yok abicim, burası doğru değil ya. Doğru mu? Allah Allah, ben de kafa, kafam karıştı. Çoktan beri gelmedim onun için. Şimdi ne yazıyor burada? Gene Wolftegg yazıyor. Ondan sonra oradan o köy geliyor. Oradan sağa sapıyorsun. Ondan sağa sapıyorsun. Ondan sonra Wolftegg geliyor. Doğru, doğru olması lazım ya. Şu ilerideki köyden sağa sapıyorsun. Tamam, tamam, tamam. Ama bayağı uza, uzayacak. Video uzayacak şimdi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kendi kendime konuşmaya başladım. Ama insan yaşlandıkça biliyor musunuz? E, bilgili, düşünceli, ileri görüşlü bir insanla konuşması lazım. İhtiyacı oluyor. Onun için ben ara sıra kendimden konuşuyorum. Anlayış gösterin. Teşekkür ederim. Evet, buradan sağa. Evet.
B M W'cinin sol lambası güzel yanmıyor. Manzara güzel değil mi arkadaşlar? beş, beş, altı, yedi dakika sonra yukarıdayız. Çam ağaçları yukarıda bembeyaz olmuş. Biraz sonra göreceksiniz. Kapatmayın. Yine bisikletçi. İki tane yan yana. Aslında yasak. Ama burada bazen yasak kimse bir şey dinlemiyor. Ama ben bir yasak yaptım mı hemen polis çağırırlar. Arkadaşlar şu çam ağaçların güzelliğine bakın ya. Değdi değil mi yani buraları görmek şimdi? Şu manzaraya bakın. Vay be, benim hoşuma gidiyor. Demek sizin de hoşunuza gidecek. Önümdeki şoför B M W'ci ama galiba acemi daha. Biraz evvel gördüm, içinde genç oturuyordu. Onu şimdi fazla stres yapmayalım. Virajdan uçmasın. Hadi git yavaş yavaş hadi. Burada bayağı yukarı çıkıyor. Sanki insan gökyüzüne çıkıyor. Burada şimdi yüz seksen derece bir dönüş var. Buranın yolu bayağı kötü. Ve yollar ıslak burada, yani donmuş da olabilir. Dikkat etmek lazım. Şimdi yukarı çıkınca yukarıdan size manzarayı göstereceğim. beş dakika daha beklerseniz süper bir manzara görmüş olacaksınız. Tabi isterseniz yüzümü de gösterebilirim. O da güzel bir manzara. Şimdi belki bazılarınız diyeceksiniz kendini ne beğenmişsin. Öyle değil arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Hepsi bu yani. Uf. Yol bayağı bozuk orada. B M W bayağı hopladı. B M W. Peugeot. Peugeot. Geldik, yukarıda restoran, lokanta var. Ee, orada park yerleri var. Orada durup şimdi size manzarayı göstereceğim. Ama bakın burada bayağı kar var. Geldik kışa. Geldik kış yerine. Tabi burada böyle hava oldu mu insan da bol oluyor. Şuradan sola bakalım park bulabileceğiz mi? Çok da insan var ya.
Bu çıkacak mı buradan? E gel. Dankeschön diyor. Bitteschön hanımefendi, buyurun. Çay kahve ne istersiniz? Gidelim arka taraflara da rahatla çekim yapalım. Skoda, Skoda karda bayağı iyiymiş ya. Ka- kaymıyor. Arkadaşlar geldik. Kamerayı ben alayım. Manzarayı seyredin. Yok yok şaka. Manzara dışarıda arkadaşlar. Ama maalesef ileride Alp Dağları gözükmüyor. Biraz evvel gözüküyordu. Burada lokanta var. Ee, bunu, bunu yazın da çok güzel buraları. Ve şöyle manzaraya bakın. Ya bu insanların hepsi nerede ya? Lokantanın içinde olamaz. Bunlar yürüyüşe gitmişler. Bunlar yürüyüşe gitmiş arkadaşlar. Biraz şöyle ileri doğru yürürsek belki öbür taraftan Alp Dağları daha iyi gözükebilir. Biraz evvel gördüm, şimdi hemen kapandı mı? Olamaz ya. Buraları yazın ana baba günü oluyor. Ee, motor kullananlar geliyor buralara. Bu lokantanın bahçesi tıklım tıklım dolu oluyor. Daha fazla yok arkadaşlar. İlerisi gözükmüyor. Kusura bakmayın. Bu kadar. Ama buradan da manzaraya bir bakın. Şöyle. Geldik Uludağ'ına. Evet arkadaşlar, beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu burada kapatayım. Her zamanki gibi hepinize bol bol sıhhatlar. Sıhhatli kalın, hoşça kalın, benimle kalın. Selamlar.